Kolay gelsin.
Vay ajan, hangi rüzgar attı seni buraya?
Ya hani eleman arıyormuşsunuz ya. Onu duydum hemen geldim.
Hoş geldin eleman. Simit ister misin?
Evet, çok severim.
Oo, hoş geldin Mehmetcan.
Vay. Çaycı mı oldun Bülent abi?
Dayı oldum ama işi sana devrediyorum. Bu saatten sonra sensin çaycımız. Hadi.
Sorma hocam, biraz öyle oldu ya.
Şu masaları çeksek ne futbol oynarız ha burada.
Evi de boşaltacağız. Eski odanı özlemezsin değil mi?
Yo, çok büyüktü. Birbirimizi kaybediyorduk. Zaten kaybetmiş kadar olduk. Bu arada harçlığımdan %50 kesebilirsin.
Dur lan, daha ölmedik.
O zaman zam yap.
Ne? Battık diyorum sana ya. Sıkıntılar içerisindeyim. Buhranlar geçiriyorum. Bak şirketi boşalttık be oğlum. Ne zam mı?
Bak ben de ev buldum ha. Sana göstereyim mi?
Göster bakayım. Bakacağım.
Baba, bu ev eski mahallemize çok yakın.
Nezih bir muhittir burası Ali Bey. Kirası da uygun.
Ne diyorsun hocam?
Ben beğendim.
İyi. Tuttum gitti.
Hayırlı olsun.
Sağ olun.
Ben ev sahibine haber vereyim.
Şuraya bakayım bir de ben.
Borcunu ödeyeyim, istemeyeyim. Sonra gelip burada angaryaya süreyim. Kaç paraysa vereyim, git bir boyacı bul.
Evet ya. Ama bak yardım etmek istiyorsan söyleyeyim bak. Buraları işlemiş, buralara güzelce bir gir ya.
Neresi?
Ha burası işte bak kenarlar şöyle.
Git lan, git.
İçerisi çok tiner kokuyor. Birazdan hepimiz kafayı bulacağız ha. Açın şuradan bir camleyin.
Alo! Gel bu herif yaptığımı beğenmiyorsan devam et.
Ağam yalnız burası bitmedi. Şimdi Huriye de bilirsin biraz eli ağırdı. Şurayı da bir alayım diyeyim.
Tamam Huriye tamam, ne derlenip duruyorsun bak işiye.
Alayım ağam.
O şurası.
Bunların araları iyi ha.
Kolay gelsin.
Hoş geldin Ramazan.
Allah.
Mahalleye döndüğünüzü duyduk, çok sevindik.
Hayırlı olsun Ali Bey.
Sağ olun, zahmet etmişsiniz.
Olur mu canım? Ne demek?
Aman.
Sabahtan beri uğraşıyorsunuz, acıkmışsınızdır.
Çok iyi düşünmüşsünüz, bravo. Mola, hadi. Hadi.
Sağ olun.
Yere, yere.
Ah, zahmet ettiniz.
Afiyet olsun.
Temizlik de elinize çok yakışıyor Yeşim Hanım.
Sağ olun.
Ögüye bak, ögüye.
Tamam ben sadece Yeşim Hanım yani burada ne yapıyor ondan yardım kolay gelsin babında şey ettim.
Maho, oğlum söylerim ama yeti içinden geçer vallahi ha.
Ağam ne diyorsun ya? <laughs> Sen...
Anne evi görmen lazım, o kadar güzel ki. Hem okula hem senin hastaneye yakın.
İyi, nereden buldun peki?
İnternetten.
İyi o zaman vardır fotoğrafı. Getir göster bakalım.
Ya boş ver anne bak. Yarın gider görürüz, numarasını aldım bak.
Aa, o ne? Ay. <laughs> Yazacak başka bir yer bulamadım. Dur bakayım arayalım.
Ben okuyayım dur.
5 mi o? Ne o?
Ben okuyayım, tamam.
5 mi?
Tamam ben okuyayım.
Dur bir dakika.
0, 500.
Burası mı oğlum?
Evet güzel değil mi?
Yani fena değil. Merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Bakalım içeri o zaman.
Buyurun efendim bakalım.
Tamam.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aşkın gözü kör olmuş olan kızı sevmiş. Yıllar geçmiş, bir gün gelmiş. Senden de benden de yaramaz küçük ağa kalbimizin.